Tamam.
Bir bulsam tarlamızı bozanı.
Benim burnum koku almaya başladı bile.
Kim? Kim?
Olamaz.
Oo, harika. Hmm.
Tabii ya. Nasıl aklımıza gelmedi ki? Kara karga girmiş tarlaya.
Olamaz.
Şimdi gösteririm ona ben.
Dur bekle.
Neden?
Bakalım ne yapacak?
Ne yapacak? Koca gagasıyla toprağı kazacak.
Çok güzel görünüyor. Hadi mantarlar hadi. Büyüyün artık ya. Guak.
İşte yakaladım seni.
Ha? Tamam yakala diye durdum zaten. Niye yakaladın? Ben hiçbir şey anlamadım Guak.
Aşk olsun sana kara karga.
Tamam aşk olsun aşk olsun da neden olsun? Biriniz bana lütfen açıklayabilir mi Guak?
Bak bak bir de utanmadan neler söylüyor.
Ama kalbimi kırıyorsun Pan Guak.
Kara karga, bu kadarını ben de beklemezdim senden.
Guak guak. Şimdi üşüteceğim guak. Biriniz bana ne olduğunu artık anlatabilir mi guak?
Mantar tohumlarımızı yedin.
Ne? Ne? Oo, mantar tohumlarınızı mı yedim? Bunu nereden çıkardınız guak?
Bizi kandıramazsın kara karga. Dün tarlamızdaki mantar tohumlarını sen yedin.
Ben sizin mantar tohumlarınızı yemedim.
Biz dün Pan'la birlikte buraya mantar ektik. Sabah geldiğimizde tohumlar yok olmuş. Tarla da yerle bir olmuştu.
Sen mantar tohumlarının olmasını beklemeden o koca gaganla bütün tohumlarımızı yemişsin.